G G Pro Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayşe. Bugün Oynadığım Oyunlar adlı serimizin ikinci bölümündeyiz. Gördüğünüz gibi biliyorsunuzdur. Soccer Star oynuyoruz arkadaşlar. Soccer Star'ın eh, ilk bölümündeyiz. Hatta ben bunu seri olarak yaparsam ikinci bölümdeyiz. Da bu seri olarak yapalım Soccer Star'ı. Ama bu şu anda oynadığım oyunlar adlı serimizin ikinci bölümü. Daha sonrasında işte Soccer Star üç olacak bir sonraki bölüm. Çünkü birinci albümüne ellinci video özeldi. E, bu da Oynadığım Oyunlar adlı ikinci şey ikinci bölüm olduğu için bir sonrakinde seri olarak başladığında arkadaşlar üçüncü bölüm olarak geçecek. Şimdi birisiyle oynayacağız. Dün gece çok oynadım, kazandım. Ondan on ikinci seviye geçmek üzereyim artık. Geçeceğim geçeceğim. Bu adamı bakalım yenebileceğiz mi? Ve ağzına yaparım. Atabilecek miyim lan? Bir dakika. Atabilir mi? Atamaz diye düşünüyorum. Atamazsın değil mi? Bak bak. Biz şöyle bir kalemizi koruyalım. Az gitti ama herhalde. Ve abi direkt mi? Hı. Adam taktik yapmayı bilse bile bu diye ağzına yapayım. Yedik herhalde ya. Vallahi yedik. Aman koyayım yedik ya. Neden taktik ne yapalım? Bir dakika arkadaşlar geleyim. Hemen çıkmak. Evet şimdi adama goller atabiliriz. Ama şu anda hala zaman doldu ya. Vuramadım orada. Zamanım niye doluyor lan? Çok hızlı doldu. Şuna bak, bug'da bile zaman durdu la. Oha ya. Gidin ya. Bu ne? Evet Hubert dokuzuncu seviye. Bu sefer dokuzuncu seviye. Hubert bu sefer yeneceğiz seni. Hadi Hubert. Gol atamazsın koçum. Faul tabi. Az önceki adam ballıydı gördünüz. Bal, sadece bal diyorum. Skill'ler diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Ve şöyle çarptı. Abi. Amına koyayım ya. Atamadı. Ya sikerim ben böyle şey var ya. Allah Allah.
Tövbe tövbe, tam etmeyeceğim hadi. İnşallah atamazsın. Oo, kendi adamı çıkardı lan. Abi ben bu kadar balsız mıydım? Ya dün üst üste sekiz maç kazanırım bugün. Amına kodumun ya. Hadi üf, çıkardım. Nasıl atacağım? Giriyordu var ya. At, attı adam ya, attı. Ben olsam atardım ama atamaz, adam atar mı bilmiyorum. Atama. Amına kodumun atama. Oh, kötü oldu bu ya. Üst üste iki maç kaybettik. Hadi lan. Hadi lan. Ha. Gel gel. Lan bana göre var. Bol. Bu sefer bu adamı alacağım ama. Gerçekten alacağım. İki maçta kaybediyoruz ve gol atamıyoruz. Benim sinirlendim bu. Ha be. Şöyle bir tane hele şükür soktuk. Amına kodumun ya. Nereye sokuyorsun amına kodumun? Abi. Kötü oldum bak. Kötü oldu bu. Bu gerçekten. Tamam. Hayır, balımı vereceğim. Vereyim mi balımı artık? Ne yapayım bilmiyorum. Oha! Amına koyayım, attım mı? Atardım var ya, ben onu atardım. Oğlum ya bana şöyle gelmeyin amına koduklarım. Hı. Böyle nah atarsın da bakalım. Atama bak. Oha! Abi nasıl çıkartacağım ben bunu? Şöyle. Aynen. Ha, sakın bak benim adama değerse yukarıdaki. Girdi o. Oh, aynısını düşündüm ama girmedi. Abi. Hadi lan. Hay balıma vereyim. Aha! Kendi kalesine soktu la. Gole bak. Bal bal. otuz bir yıldır bal yiyorum abisi. Evet, on ikinci seviye oldum. Bir seviye yukarı. Hmm. Oha, yirmi dokuz bin ok. Aynen harbiden ok. yüz yirmi beşi bu ne? Ölçek. Bizim ne kadarımız var ona göre alacağım ben.
altmış beşmiş ya. on iki şeyimiz değişti mi? Kiralık yıldızlarıyla. yüz altmış sekizin seksen yedi, yüz altmış sekiz oyundan seksen yedi tane kazandım. Kazanma yüzdesi yüzde elli bir. Kazanılan turlar beşte sıfır abi. Seri galibiyeti bir. Atılan gol yüz seksen sekiz. yüz seksen sekiz demek doksan dört gol attım demek. seksen yedisini bir dakika. Evet, seksen yedi işte maçta. seksen yedi maçta yüz yetmiş dört attım. Onun dışında başka yerlerde sayıyorlar mı bilmiyorum. Şimdiye kadar yüz seksen sekiz tane gol sokmuşum. Biraz daha oynayalım. Seri olacağı için yine de. Oynadığım oyunlar oynadığım oyunlar iki. Soccer Star. Ya da bu seri şu anda bu oynadığım oyunlar iki olarak geçecek. Bir sonraki bölüm Halit Soccer Stars'ın ilk bölümü olacak. Hadi abi. Yalnız var ya. O gol olsaydı var ya manyak olur. Aha atamadı. Atamadı lan. Bir dakika abi. Bir dakika ama dur dur. Üzülmüyorum çünkü güzel bir yere attım ben. Abi kendi kalesine hala sokamadı adam ya. Bunu yok. Bak yine aynı şey oldu ya. Bunun yerine koyuyorum, elim kayıyor. Olmaz ki. Şöyle şuradan. Ananı ya. Ver babayı ver. Oh. Hadi oğlum. Aa. Nedir bu adam ya? Nedir böyle bal? Ay be. Şunu da yapmasın amına kodumun. Ah, ya atacak. Atama amına kodumun, lütfen atama. Uuu, balımı severim. Bir dakika hadi. Abi niye girmiyor ya? Niye girmiyor bunu?
Ananı satırlex. Uf uf uf. Of. Atama lütfen. Ay ağzına sıçayım, attı ya. Ananı atamadı. Abi. Abi bir dakika bak bak bak. Hop. Hop hop hop. Hop. Sadece şunu şöyle. Ah iyi. Biraz daha hızlı atacaktım ama. Hadi ananı satırlex atamazsın. Aa şuradan, şu köşeden girer mi ya altı siz göremiyorsunuz ama şu köşeden bence girer. Atamadı. Bir dakika lan. Bir dakika. Sikeyim ya. Ben boş kale atamıyorum ya. Bir dakika bunu atarım da yukarıdakilerle atamam. Bir kere. Ya oha amına koyayım ya. Hadi bakayım. Of. Heh. Gol. Anca boş kaleye sokuyorum zaten. Alejandro. Sen zaten İspanyolsun. Oha oha. Oha attım mı? Ya of! Ah, delirmek istiyorum. Bir dakika bu maç bayağı bir uzadı. Ananı satayım ya abi. Atarsa vallahi artık yeter yani. Gol! Bu direkten, direğin dibinden boru gibi soktum abi. Başka bir şey demiyorum. Boru gibi yersin o golü. Boru gibi yersin. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok video gelmesini istiyorsanız vi- videoya like atın.